Güzellik uzmanlığı sınavında daha önce çıkmış örnek soruları vereceğimden bahsetmiştim. Şimdi geçmiş yıllarda yazılı sınavda çıkmış olan örnek sorulara bakalım. İğne numaraları neye göre seçilir? Bu bir iğneli epilasyon sorusu. A. Ten rengine göre, B. Kıl rengine göre, C. Kılın yapısına göre, D. Hiçbiri. Doğru cevap C. Kılın yapısına göre. İğne numaraları kılın yapısına göre seçilir. Akım kılın kalınlığına göre ayarlanır. İğne dokuya nasıl uygulanır? Dik, yatay, kıl yönüne paralel, kılın yönüne ters. Doğru cevap kıl yönüne paralel uygulanır. Epilasyon kılın hangi evresinde etkili olur? Doğru cevap anajen. Akım neye göre ayarlanır? Az önce söylemiştik, kılın kalınlığına göre. Ana renkler nelerdir? Doğru cevap kırmızı, sarı, mavi. Miyop gözlere ne renk far uygulanır? Doğru cevap açık renk far. Hipermetrop gözlere de koyu renk far. Gözü küçük olanlara nasıl kalem çekilir? Gözün dışına çekilir. Masaj kimlere uygulanmaz? Ateşli hastalara. Masajın amacı nedir? Kan dolaşımını hızlandırmak. Masajda yapılan el hareketlerine ne denir? Manipülasyon. Isıtma hareketine ne denir? Doğru cevap efloraj, yani ısıtma, sıvazlama hareketi. Bir masaj eflorajla başlar, eflorajla biter. Petrisaj nedir? Yoğurma hareketi. Cilde renk veren pigmente ne denir? Doğru cevap melanin. Kıla elastikiyetini sağlayan tabaka aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap korteks. Deri kaça ayrılır? Epidermis, dermis, hipodermis 3'e ayrılır. Kolajen hangi tabakada bulunur? Kolajen ve elastin lifleri derinin hangi tabakasında bulunuyor? Dermis, orta tabakada. Yağ bezleri hangi tabakada bulunur? Hipodermis. Hücre kaça ayrılır? Milli Eğitim'in müfredatına göre 4'e ayrılır. Hücre zarı, sitoplazma ve organeller çekirdek şeklinde. Sitoplazmayı ve organelleri ayrı almış. Kromozomların bulunduğu yer neresidir? DNA. Püstül nedir? Doğru cevap sivilce. Lenfatik sistem vücudumuzda kaçıncı dolaşım sistemi? İkinci dolaşım sistemi. Hangisi aşağıdakilerden hangisi dermiste bulunan eklerden değildir? Bağ dokuları, elastin ve kolajen lifleri, kıl kökleri, pigment hücreleri. Pigment hücreleri epidermiste yani üst tabakada bulunurlar. Hatta epidermisin bazal tabakasında bulunurlar. Sitoplazmanın yüzde kaçı su? 96. Karma ciltlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Atopik ciltlerde kırışıklık gözlenmez. Yanlış. Karma ciltlerde T bölgesi yağlıdır. Doğru. Kuru ciltlerde pullanma olmaz. Yanlış. Yağlı ciltlerde komedon gözlenmez. Yanlış. Yani doğru cevap karma ciltlerde T bölgesi yağlı. Vücudun en büyük ve en ağır tek organı deri. Bakım öncesi cilt tipini belirlemek ve uygun bakım metodunu uygulamak amacıyla yapılan işleme ne denir? Cilt analizi.
Malzemelerin sanitasyonunu sağlamak için kullandığımız kimyasal yöntemler aşağıdakilerden hangileridir? Dörtlü amonyum bileşiği, formaldehit, hazır ticari ürünler. Bunlar sanitasyonu sağladığımız kimyasal yöntemler. Aşağıdakilerden hangisi olgun cildin özelliklerinden değildir? Doğru cevap alın, burun, çene bölgesi yağlı ve parlaktır. Aşağıdakilerden hangisi profesyonel ürün özelliklerinden değildir? Hipoalerjenik olması, evet. Satış, tester ve kabin boylarının olması, evet. Bitkisel içerikli olması, evet. Kimyasal, %100 kimyasal içerikli olması yanlış. Masaj manipülasyonlarının sırası aşağıdakilerden hangisidir? Efloraj, friksiyon, petrisaj, tapotman, vibrasyon. Devam part 2'ye kalsın.